Sadece istemek kurtarabilir mi dünyayı?
Yetmez Ciritçi Abdullah. İstediğini zannetmek istemeye yetmez. Bilmenin hissetmeye yetmediği gibi. Yaşamaya yetmediği gibi. Boğazından aşağı geçmeyen isteklerden bahsetmiyorum Ciritçi Abdullah. İnanmaktan bahsediyorum. Boğazından aşağı inmeyen inançtan değil. Gırtlağını aşamayan, ruhunu saramayan hiçbir şeyin insana bir faydası olmaz. Ama insan gerçekten isterse, samimiyetle isterse, elinden geleni yaparsa Allah onu bir gece uyutur, bir sabah uyandırır. Her şeyin düzeldiği bir sabaha.
Gücünün yetmediği derdi, derdin sahibine bırak diyorsun yani.